Tarihten bir örnek geldi aklıma. Selçukluların, Büyük Selçuklu Devleti'nin Musul Atabeyi Nurettin Zengi isminde bir hükümdar var. Bir gece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında görüyor bu mübarek zat. Diyor ki bu İslam komutanı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona 3 tane adam gösteriyor. Diyor ki Nurettin diyor beni bu 3 adamdan kurtar. O da rüyadan uyanıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ona söylemiş olduğu sözü düşünüyor. Allah hayretsin diyor. Resulullah bana niçin böyle bir şey söyledi? Yatınca uykuya dalar dalmaz aynı rüyayı bir daha görüyor. Peygamberimiz yine 3 tane adam göstermiş. Beni bu adamlardan kurtar demiş. Yine kalkıyor. Bir abdest alıp namaz kılayım diyor. Bir gece namazı kılıyor. Resulullah'ın emrinin altında acaba nasıl bir mesaj var? Endişeleniyor da ama bir daha yatınca aynı gece aynı rüyayı bir kez daha görmüş. Peygamberimiz 3 tane sarı saçlı adam gösteriyor. Diyor ki beni bu zatlardan kurtar diyor. O gece kalkıp artık böyle alim insanları da toplayarak Peygamberimizin 3 defa rüyada aynı şekilde kendisine hitap ettiğini söyleyince diyorlar ki sultanım bu peygamberimizin bir emridir. Biz Medine'ye gitmeden, Resulullah'ın ravzasına ulaşmadan peygamberimizin vermiş olduğu emrin hikmetini anlayamayız. Bu Selçukluların Musul Atabeyi Nurettin Zengi o gece toplamış olduğu bir orduyla beraber o dönemde Mekke Medine'de Selçuklu topraklarına dahil bir orduyla 16 gün süren bir yolculukla Medine'ye varmışlar. Gidip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifini ziyaret ediyor. Görevliler diyorlar ki askerler, sultanımız diyorlar Resulullah'ın kabrini ziyarete geldi. Siz hemşerilerine de kendi elleriyle hediye vermek istiyor. Aslında gayesi o adamları bulmak. Bütün Medineliler gelip sultanın elinden tek tek hediyesini teslim alıyorlar. Sultan da dikkatle onların simalarına bakıyor. Aradığı zatı bulamıyor. Diyor ki kimse kaldı mı? Diyorlar Medine'de kimse kalmadı. Herkesle tek tek görüştüm. Ama diyorlar şurada bir evde kalan 3 tane derviş var. Onlar Medineli değil zaten. Ta çok uzaklardan geldiler buraya. Ve bu sene burada hac ettikleri için bir daha da belki hacca gelmeye ömrümüz yetmez diye Resulullah'ın evinin yakınında, kabrinin yakınında bir ev tuttular. Şu an orada yaşıyorlar. Zaten sen onları hediye almaya davet etsen de gelip onlar hediye almaz. Onlar zaten imkan sahibi insanlar, varlıklı insanlar. Her gün halka sadaka zekat dağıtıyorlar. Ve burada dervişhane bir hayat yaşıyorlar. Diyor ki çağırın o 3 tane adamı. Çağırıyorlar. O sultan o 3 adama bakar bakmaz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gece rüyasında tarif ettiği 3 adamın onlar olduğunu fark ediyor. Tabi bunları sorguluyor. Diyor ki siz kimsiniz? Nereden geldiniz? Eviniz neresi? Niye buradasınız? Gibi böyle sorgulayıcı sorular sorunca Medine halkı da gayet huzursuz olmuş. Diyorlar ki acaba sultan bu mübarek adamlardan, bu derviş insanlardan ne istiyor ya? O kadar böyle müttaki Müslümanlar olarak yaşıyorlar ki halk onlara gıptayla bakıyor. Ve beni evinize götürün diyor. Askerlerle beraber evlerine giriyorlar. Ev gayet böyle dervişhane bir ev. Evin içinde arama yapın diyorlar. Halılar, malılar, eşyalar toplanınca bakılıyor ki evin içerisinden tüneller kazılmış.
Tüneller gidiyor, gidiyor, gidiyor ta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrine kadar ulaşıyor. Tabi her şey ortaya çıkınca Medine halkı da büyük bir şoka giriyor. Onlar da bütün oyunları, her şeyleri ortaya çıkınca belki affediliriz ümidiyle her şeylerini itiraf etmişler. Demişler ki valla biz İspanyalıyız, Endülüslüyüz. Yıllarca İslamiyet eğitiminden geçtik. İslamiyet'in A'dan Z'ye her şeyini öğrendik ve buraya Müslüman rolünde gönderildik. Halkın içerisinde İslamiyet'i mükemmel yaşamakla vazifelendirildik. Peygamberinizi kabrinden çalmak için geldik demişler. Ve bu Selçuklu Sultanı bu üç adamı da orada idam etmiş. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrini çelikten bir şeyle böyle korumayla muhafaza altına almış. Tarihte birçok böyle Müslüman görünümlü, müttaki görünümlü, dindar görünümlü insanları Müslümanların içerisinde İslam coğrafyasına göndermişler. Bunlardan bir tanesi herkesin çok tanıdığı Lawrence isminde bir adam. Diyor ki ben yalnızken bile teheccüd namazımı kılıyordum. Rolümü o kadar iyi oynuyordum ki, o kadar inanmıştım ki oynadığım role. Hani bir adam yalnızken yapmaz yani. Zaten Müslüman değilsin ya. Yalnızken bile teheccüd namazlarımı kılıyordum diyor.